Çift silah birlikte nasıl kullanılır? Öncelikle silahımızın yanına aynı klastan bir silah daha lazım. Ben yine Great Sword kullanacağım. Ama isterseniz siz çift katana, çift spear ya da çift sword kullanabilirsiniz. Tek önemli olan husus aynı klastan olması lazım. Şimdi önemli bir nokta daha var. Şu an gördüğünüz gibi çift silahım da elimde. PlayStation kollarında üçgen, Xbox kollarında Y'ye bastığımızda sağ elimizdeki silahımızı çift elle kavruyoruz. Normal hale döndürdüğümüzde, basılı tuttuğumuzda bu tuşlara bu sefer sol elimizdeki silahı çift elle kavruyoruz. Şu an saldırılarımız normal. R1 ya da LB, RB hangisini kolu kullanıyorsanız şu an iki taraftaki silahımız da aynı şekilde vuruyor. Herhangi bir farklılık yok. Şimdi Firekeeper'ımızın yanına gidelim. Şu an benim Strength'im 50, Dexterity'm 10. Silahlarımızın üzerine geldiğinde de Great Sword'un bizden 28 Strength, 10 Dexterity istediğini görüyoruz. Strength'imiz gayet fazla. Çünkü çift silahı yeni bir saldırı şemasıyla, saldırı şekliyle kullanabilmemiz için istediği stat'ın 1,5 katı olmak zorunda. Strength tarafında sorun yaşamıyoruz ama Dexterity'miz şu an 10. 1,5 katı 15 olmak zorunda. Hemen Firekeeper'ımızı bir lütfederse ayağa kaldıralım. Dexterity'mizi 15 yapalım. 15 yapmamız yeterli. Kalanı Endurance'a verelim. Yine aynı şekilde üçgene ya da Y'ye bastığımızda silahımızı çift elle kavruyoruz. Ama bu sefer uzun bastığımızda gördüğünüz gibi karakterimizin hareketi değişti. Artık normal sağ tuşa bastığımızda aynı şekilde hareket ediyor, saldırıyor. Ağır saldırısı da aynı ama sol saldırı tuşuna bastığınızda LB ya da L1 artık iki kılıcımızla, iki silahımızla birlikte vuruyor. Dediğim gibi klasları aynı olduğu sürece istediğiniz silah çeşidini kullanabilirsiniz. Saldırısı da, ağır saldırısı da böyle. Gördüğünüz gibi artık iki silahı birden kullanabilirsiniz.